Kuşadası LASTPOINT Gayrimenkul Yatırım Danışmanı'ndan kucak dolu sevgili arkadaşlar. Şimdi size çok özel bir proje tanıtacağım. Bu projemiz şu anda 2 ay sonra teslim. Son bir adet villamız kaldı. Bununla ilgili size detaylı bilgi vereceğim. Bu projemiz Kuşadası merkezi konumda AVM ve alışveriş merkezlerine yakın bölgede yaz kış oturmaya müsait, doğal gazlı. Burası yerden ısıtma, Türk hamamı, sauna, otoparklı, asansörlü çok özel bir villamız. Villamızı şöyle bir gezdirelim. Şu anda villamızın bahçe kısmındayız. Gördüğünüz gibi çok geniş bir bahçeye sahip. 750 metre bahçe içinde. Dış cephesiyle, içiyle, her şeyle birinci sınıf işçilik yapılmış çok çok özel bir villa. Şu an buradan geldiğimizde burada bir otoparkımız mevcut. Bu şekilde otomatik panjurlu, iki tane araç sığabileceği şekilde bir otoparkımız var. Tabi arabamız içinde değil. <laughs> Arabamız yok villamız içinde. Şimdi buradan otoparkımızdan çıktık. Böyle bu şekilde evimize geliyoruz. Peyzaj alanlarımız, zaman ayarı sulama sistemimiz, işte meyve ağaçlarımızla özenle yapılmış. Hiçbir kaliteden, malzemeden kaçınılmamış. Çok özel bir villa. Şimdi villamızın burada çok özel bir çelik kapısı olan girişindeyiz. Buradan girdiğimizde yine akıllı ev sistemimiz burada mevcut. Buradan geldiğimizde bu şekilde akıllı ev sistemimizin dolapları ve burada vestiyer, ayakkabılık.
Önce size mutfağımızı şöyle bir tanıtayım. Şimdi bu salonumuzda yarı açık mutfak gibi. Gördüğünüz gibi burada mutfağımız özellikle bayanların tercih ettiği gibi çok geniş, saklama alanları bulunan, burada bir gizli buzdolabımız bu şekilde mevcut. Bu villa ile alakalı yani ben bir kusur bulamıyorum. Siz de bunu izleyince göreceksiniz, anlayacaksınız. Buradaki kullanılan malzeme olsun, mimarisi olsun, en büyük özelliği de bana göre asansörlü, çok özel bir villa. Şimdi size şöyle bir mutfağımızdan barbekü ve havuz başı alanımızı şöyle bir tanıtayım. Sonra salonumuza geçelim. Buradan mutfağımızdan çıktığımızda burada çok güzel bir barbekü alanımız var. Geniş bir böyle terasımız. Bu şekilde masamız atabileceğimiz, üçlü kombin yapabileceğimiz çok özel bir yer. Havuzumuz jacuzzi'li. Çok özel bir havuz ve metrekaresi olarak da ortalama 40 metrekare bir havuza sahip. Dediğim gibi burası 750 metre bahçe içinde. Burada 300 metre villa kullanımı var. Burası 5+1 sinema odası, saunası, Türk hamamı. Yine mutfağımızdan çıktık. Burada geniş bir salonumuz var. Burada böyle bir galeri boşluğumuz var. Yani ben Kuşadası'nda birçok projemiz var. Tanıtıyoruz, sürekli yayınlıyoruz ama bu ilk 5'in içine girebilecek bir proje. Kuşadası gibi büyük bir yerde. Burada müteahhitimiz hiçbir şeyden kaçmadı. Her şeyle özel. Burada son bir adet villamız kaldı. Burada iki etaptan oluşan bir projemiz. Son bir villamız kaldı. O villamızın da fiyatı şu anda 25 milyon TL. Ama şu anki güncel fiyatı bu. Ben her videomda bunu söylüyorum. Yani bir ay sonra, 2 ay sonra geldiğinizde rakamlar değişebiliyor. Bunu her videomda dile getiriyorum. Burada bir şöminemiz var bu şekilde. Fanlı, aktif, çok özel bir şömine. Bu şekilde. İşte salonumuz gördüğünüz gibi geniş, havuz başı, peyzaj alanına bakıyor. Buradan denize mesafesi 1 kilometre mesafede ama SSK binamız var. Burada AVM'miz, Kipa, AVM, Beşen, Migros her şey mevcut. Burada yaz kış yaşam var. Buradan geldiğimizde şimdi bu villamızda asansörümüz şu an yok. Son kalan villamızda şu an teslime bir ay kaldı. Onda var. Çünkü burası arsa sahibinin yeri olduğu için asansör istemedi. Asansörümüz burada oluyor. Buradan geldiğimizde alt kata iniyoruz ve üstteki 3 odamıza çıkabiliyoruz. Asansörümüz mevcut projemizde. Buradan geliyoruz. Burada bir alt katta duşumuz ve lavabomuz mevcut. Çok kaliteli işçilikle yapılmış.
Burada alt katta yine bir yatak odamız var. Yine burası havuza bakıyor. Özellikle yaşlılarımız ya da misafir olarak olabilir. Ama burada asansörümüz olduğu için bu villamızda o detayı kaldırıyoruz artık. Yani çocuk odası olabilir. Böyle bir özel bir alanımız burası. Buradan geliyoruz. Ben alt katı göstermek istiyorum önce. Buradaki sinema odamız ve hamamımız olan bölümü. Siz de gördüğünüz gibi fotoğraflardan, videolardan izlediğinizde buradaki detayları çok iyi görebileceksiniz. Burada bir sinema odamız var. Gördüğünüz gibi sinema odasının buradaki alanı bırakılmış. Buranın dizaynını, işte koltuk takımını siz kendiniz koyabiliyorsunuz. İsterseniz burada özel bir L koltuk koyarsınız, sinema odası yaparsınız ya da daha çoklu bir şey yapabilirsiniz. Böyle özel bir yer. Bir de burada her kapımız yüksekliğini görüyorsunuz. Malzemesiyle, her şeyiyle yüksekliği normal şartlarda şu boyda olur. Ama burası boydan boya özel bir kapı, özel yapım. Buraya geldiğimizde yine burada bir alanımız var. Burada bir dolap yaptırabiliriz merdiven altında. İşte fazlalık vesaire burada eşyalarımızı güzel bir dolap alanı olunabilir. Bu da alan müşterimize bırakıyoruz. Burada bir odamız var. Burada bir bilardo salonu olabilir. Ya da burada bir fitness, koşu bandı koyabileceğimiz ya da farklı bir şey yapabilirsiniz burada. Çocuk oyun alanı gibi küçük çocuklarımız varsa yine burada böyle bir alanımız var. Ya da çok rahatlıkla burada bir işte bakıcımız vardır, burada kalabilir, odası olabilir, yaşayabilir. Buranın izolasyonu her şeyiyle dört dörtlüktür. Şimdi bu villanın özel bir yerine geçiyoruz. Şimdi bir hamamımız mevcut burada. Bir Türk hamamımız var bu şekilde. Yani her şeyiyle özel bir Türk hamamı. Gördüğünüz gibi göbek taşımız. Ve burada hamamdan çıktık. Burada bir saunamız, duşumuz ve lavabomuz mevcut. Gördüğünüz gibi şöyle saunamızı görebiliriz. Yani bu villada ben her zaman söylüyorum. Yani bir pervanesi yok sanırım. Her ince ayrıntı düşünülmüş. Arsa metrekaresiyle 750 metre olması, taban büyüklüğü, villanın büyüklüğü, otoparkı, havuzu, jacuzzi'si, asansörü, kullanılan malzemeleri, yani hiçbir şey kusur bulamıyorum. Ve şu anda buranın fiyatı dediğim gibi şu an güncel 25 milyon TL.
Değer mi? Değer. Tabii 10 milyona da villa var. 8'e de var ama bilmiyorum. Bunu yerinde görmeniz lazım. Tabii ki Kuşadası'na her zaman bekleriz. Videoda görüldüğü gibi, YouTube'da izlediğiniz gibi değil. Canlı gördüğünüz zaman lokasyonuyla birebir gördüğünüzde fikirleriniz çok değişebiliyor. Biz bunu birçok müşterimizle, misafirimiz bunu yaşıyoruz. Şimdi ben size bir üst katımızı göstereceğim. 3 oda olan bölümde. Orada da her odamızda ebeveyn banyosu mevcut. Ve bunun içinde dolaplarımız da var. Böyle geldik. Tavan oturumumuz burada 110 metreye oturuyor. Yani buradaki şu kullanılan ahşaptır bunlar. Bunlar hep detaydır. Çok güzel görseller kattı buraya. Merdivenlerimiz ahşaptır. Buradan geldiğimizde bir yatak odamız. Bu şekilde geniş yatak başlığımız ve burada ebeveyn banyomuz mevcut. Bu şekilde de dolaplarımızı dizayn ettik. İki taraflı geniş geniş dolabımız mevcut. Ebeveyn banyomuz mevcut. Bu şekilde görebiliriz. Dediğim gibi burada her odamızda bu şekilde, diğer iki odamızda dolaplarımız ve ebeveyn banyomuz mevcuttur. Şimdi onları gezeceğiz. Burada bir balkonumuz var. Üst katta iki odamızda bu şekilde balkonumuzda, buradan da şu şekilde bir manzaramız var. Tabi burada ne bileyim bir kahve keyfi uyandıktan sonra yapılabilecek. Bunun diğer odasında da aynı şekilde var. Onu da göstereceğim şimdi size. Buradan geldiğimizde yine bir yatak odamız burada mevcut. Yine buranın da yatak başlığı farklı bir dizayn yapıldı. Bu şekilde. Ve yine giyinme odamız ve ebeveyn banyomuz. Buraya geldiğimizde bizim salona girdiğimizde galeri boşluğumuz çok şık bir görsel kattı bu şekilde. Ve burada bir çamaşır makinesi ve kurutma makinesinin ütümüzün koyabileceği dolapları olan bir bölüm yarattık. Tamamen her şeyimizi burada hallediyoruz. Yıkaması, kurutması her şey dahil. Burada yine bir yatak odamız var. Buranın da iç dizaynı biraz daha farklı. Yatak başlığıyla vesaire. Gördüğünüz gibi her odanın birbirinden farklı bir tasarım yapıldı. Yine burada dolaplarımız mevcut. Bu şekilde. Geniş geniş. Yani buradaki giyinme dolaplarımız çok özel yapıldı. Camlı bu şekilde. Yine bir ebeveyn banyomuz mevcut.
Buranın da bir balkonu var. Şu anda iki balkonumuz var. Şimdi balkonumuzdan çıkalım. Şu anda barbekü alanının olan bölümdeyiz. Bu balkondayız. Yani şöyle söyleyeyim sayın izleyicilerimiz, LASTPOINT ailesi olarak size en iyisini, en güzelini sunmaya çalışmaya devam ediyoruz. Bizim çekim yaptığımız portföylerde, proje bazında birçok yerimiz mevcut ve çalıştığımız müteahhitlerde her zaman çok dürüst ve yapılan işçilikte 2 yıl sonra, 3 yıl sonra her zaman da ürünün arkasında olan müteahhitler. Bu projemizde bir adet villamız kaldı. Ama bunun ikinci etabı var. Yanımızda 25 adet villa daha başlanacak ama onun görselleri farklı. O projemiz var. Geldiğinizde proje bazında da alma şansınız var. Size her konuda yardımcı olmaya çalışırız. Kuşadası'ndan kucak dolu sevgiler. LASTPOINT ailesinden selamlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.